Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hilal. Bugün sizlerle birlikte ve Emad'la birlikte arkadaşlar Minecraft'ta... Uf, nasıl döndün ha? Oo Emad çok havalıydın.
Ya bak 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 bak, görüyor musun bunlar ya.
Shazam'sın sen.
Biz de şimşek çakabiliyoruz.
Flash değilsin sen.
Shazam'ım ben. Doğuştan Shazam'ım.
Aynen gençler, Crazy Craft'ın yepyeni bölümleri sizlerle birlikteyim. Aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma hala abone olmayı unutmayın gençler. 7500 like gelirse hemen yeni video geliyor biliyorsunuz arkadaşlar. Ya sen birazcık şey değil misin ya? Çakma Thor değil misin sen ya? Sen biraz çakma Thor değil misin ya?
Çakma Thor mu?
Çakma değil misin sen?
Bak bak, beni sinirlendirme bak.
Bak ben de sinirlenmeyeyim. Bak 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 bak. Sen daha çok mu çakıyorsun? Bana mı öyle geldi? Ben Instagram'dan Nur Hilal Taskin bu arada. <laughs> Instagram'dan, Facebook'tan, bilmem nereden, her yerden yazdığınız bir şey vardı.
<laughs>
Abla evine bak. Niye sığamadım ben buraya? Abla evine bak, abla evine bak, abla evine bak. Gördüğünüz gibi her yerimde kuşlar var gençler.
Niye söylediniz ya?
Sonra şu kapıya bakar mısınız arkadaşlar? Şu kapının haline harap etmişler. Buraları böyle talan etmişler. Sevdiğim.
Çok estetik duruyor yani. <laughs> Niye?
Sonra bunun burada ne işi var arkadaşlar? Bu buradaydı galiba diye öyle hatırlıyorum ben. Gençler her yeri bozmuşlar. Birkaç arkadaş Emad. Sen de var mıydın onların içinde Emad?
Yok canım, ne alakası var ya, Allah Allah.
onlar Yaptı. Kim yaptı Emad?
Hatırlıyor. Onlar yaptı abla. Hep kötü insanlardı onlar.
Kimler? Buralar mı? Buralar mı yaptı Emad?
Ben adam satmam. Bak ben yıllarca her şeyi sattım.
<laughs>
Adam satmam.
Ama adam satmadım diye. <laughs> Gençler bugün sizlerle birlikte uzun zamandır istediğim şeylerden birini yapacağım. Bu arada evin farkındayım. Bunun sebebi de şurada oturan arkadaş arkadaşlar. Evime portal açtım Allah'tan. Buraya arka bahçesi bellemiş beyefendi. Girip çıkıyor, Hilal hakkımı kullanıyorum. İyi ki de Hilal diye bir arkadaşım vardı.
Joker hakkı.
Aynen. Beni kim milyoner olmak isterlik telefon hakkı gibi kullanıyor gençler. Buralara böyle kuşları sokmuşlar. Ben sabahtan beri kuş öldürüyorum. Vak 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 geziyorlar burada. Sürekli ses çıkarıyorlar. Bak ördek sesi ama neyse.
Bir tane kuş var ya.
Aynen. Deli etti beni, deli deli. Vallahi var ya, çıldırdım. Şimdi Emad ne yapacağız biliyor musun bugün? Bugün Loki olacağız.
beni çağırdın, gel dedin Emad dedin, yanımda dur dedin, havalı durayım dedin. Yani
Emad dedim, ne olur dedim, gel dedim. Bu arada Stanley'i ne yaptınız?
<laughs> Sen de hakkın rahmetine kavuştu biraz.
Stanley'i gezdiriyordunuz. Aynen fark ettim onu. Bu arada benim item'ım kalmıştır inşallah. Aynen kalmış birazcık. Vibranium birazcık azıcık ucundan kalmış.
Birazcık mı?
Aynen.
Aa, alalım onları ya.
Aynen.
<laughs> Çok kalmış onlar.
<laughs> Onları da bir el atın diye. Vallahi öyle oldu. Gençler buradan bizim normalde şu şeyden lazım bize. Gold Asgardian Steel lazım. Onun için bizim Asgardian Steel almamız lazım. Onun için de ayrıca bize gold lazım. Bayağı bir eşyam var. Bu arada Emad biliyor musun? Kontrol etmedim vardır diye. O iyi ki de varmış <laughs> yani. Şu an düşünüyorum da olmasaydı bu kadar item.
Stanley benden uzunmuş lan.
Şimdi bende 7 tane şu an şey oldu. Asgardian Steel oldu. Birazcık daha lazım bana. Onları da hemen bir halledelim.
Asgardian ne?
Sende şey var mı burada? Vibranium var mı? Herkes çalmış benim vibraniumlarımı da.
Vardır ya, ben bir bakayım.
Hemen biz de arka bahçemizdeki Burak Ağa'mıza gidiyoruz arkadaşlar. Çünkü neden? <laughs> Beyefendi.
Kontrol et oradadır.
<laughs> Aynen, benim eşyalarımı kullandıkları için gençler eşyalarım bitecekmiş yani neredeyse. Haberiniz olsun bu arada.
Zaten de neyse, çaktırma oraya.
Arkadaş dedik, bağrımıza bastık, süper kahramanlar hırsız çıktı gençler. Böyle bir şey olabilir mi?
Kardeşim bizim işimiz çalmak. 1975'ten beri çalıyoruz biz.
Vallahi fark ettim onu zaten. Bu arada bu telefon şeyin telefonu ne çalıyor be. Ben bu arada alıyorum vibraniumlarla bayağı bir.
Dur bir dakika, şu an vibranium arıyorum. Yok. Senin vibraniumları ben nereye koydum?
Bende var. Loki yapacağım. İlk defa kötü karakter olacağım gençler. Bu Black Cloth'muş ha. Tamam, sen direkt Cloth getirdin bana.
<laughs> Kardeşim bizim yüreğimiz kötü. Yüreğimiz.
Valla benim değil. En azından <laughs> kendim için konuşuyorsun.
Nasıl değil ya?
Değil. 9 tane cloth'um oldu benim. Yetecek bence bunlar bana. Bir bakalım, yetmezse tekrar yaparız gençler. Kaç tane lazımmış bana? 2, 6 ve 8 tane lazım. Tamam, yetiyor bana. O zaman ben direkt William Maker'a gideyim. Gel Emad, sen de beraber yapalım. Loki'nin gençler asası da varmış. Bayağı güzel şeyleri varmış. Ben bunu bayağıdır yapmak istiyordum zaten. Ne de olsa Thor'un üvey kardeşi bu arkadaşlar. Bildiğiniz gibi artık Marvel sevenler bayağı iyi bilir. Yaramaz küçük kardeşi olan Loki.
Ha bir de o istediği şey dönüşebiliyordu. İllüzyon falan yapıyordu. Var mı öyle güçleri?
Ay, acaba o var mı? Ben baktım normal şey vardı. Burada yok diye biliyorum da ben sadece asası var diye biliyorum. Normalde kendi özellikleri var da.
Allah Allah.
Sonra şu cloth'ları da şöyle yapalım bir. Başka ayakkabı içinde şuraları şöyle yerleştirebiliriz. Ayakkabıyı neden yapamadım?
Hadi bakalım neden yapamadık?
Aa, ayakkabısı Black Iron bloktan yapılıyormuş. O cloth değilmiş.
Ulan boşuna uğraştık o kadar.
Oba. Vallahi iki tane fazladan <laughs> yaptım boşu boşuna. Şimdi gençler daha şeye gideceğiz. Twilight Forest'a gideceğiz. Böyle aksiyonlara atılacağız. Haberiniz olsun yani.
Aksiyonları bekleyin gençler.
Aynen.
Aksiyon bizi bekliyor, biz de aksiyonu.
Bugün bu arada canlı yayınımız var. Yine iftara doğru yayınlarımızla sizlerleyiz arkadaşlar. 4.30'da yayına <laughs> giriyorum her gün artık bundan sonra.
<laughs> Hilal Taşkın ile sahura doğru.
Emad gel. Gel dışarıda girelim. Hemen giyelim. Ben hazırım.
Ne?
Hazırım.
Hazır mı?
Hazır yaptım. Bitti bile.
Vay gel gel, neredesin, evinin önündeyim, gel.
Ya bütün eşyalarım hazır olunca hemen bitti. Şimdi ayakkabımı giydim. Suite'imi giydim. Of, bu da güzelmiş yalnız ha. Gençler bayağı güzele benziyor.
O ne lan öyle?
Bu da uçabiliyor gençler.
Oha, boynuzu moynuzu var.
Üf, dur bir dakika bir dakika. Şapkamı çıkarayım. Bir dakika, şapkayı kaldır. Üf, Emad baksana şuna.
Boynuz falan var, anlatabiliyor muyum?
Bayağı hızlı bu arada. Aynen, bayağı hızlı bir de. Aha, asası da geldi. Emad bak şimdi. Şöyle, nasıldı bir dakika.
Abi ayak. <laughs>
Uçuyor olmam lazım. Bir dakika, uçma özelliğimi kullanmam gerekiyor.
Girsene bir.
Evet arkadaşlar. Kötü olunca bu kadar oluyor yani. <laughs> Çok zorlamamak gerekiyor.
Aynen gençler, daha fazla kalkıyor olması lazım ama bu niye böyle oldu bilmiyorum gençler. Bir şeyleri eksik koymuş normal.
En fazla 2-3 blok yani, anlatabiliyor muyum? Çok zorlama.
Aynen, şu an şöyle bir yukarıya doğru bakarsam gider miyim? Yo, aynı yani. Yani 2 blok kalkıyor sadece, bu kadar gidebiliyor gençler.
Buna da şükür.
Normalde mesela Emad normal insana dönüş. Normal insan yani kaskın.
Normal insana dönüşeyim. Evet, normal insanım.
Ha tam damage vur. Of. Tamam, tek atıyor. Bayağı.
Normal insana dönüştü dedi, öldürdü.
Valla bilmiyorum ne kadar damage vurduğuna bakmak. Aha uçtum uçtum uçtum. Tamam oldu gençler, oldu.
Nasıl uçtun?
Tamam, uçabiliyorum. Biraz önce herhalde bir sıkıntı oldu. Nedense uçamamıştım. Enerjimi aldım, ne yaptım senden? Bak bak uçabiliyorum ben de.
Aa, öldürdükçe uçuyor olabilir.
Mesela olabilir, bilmiyorum, enerji dolu olabilir ama normalde uçuyor diye biliyorum ben. Elimdeki şeyden dolayı şu an mesela havada kaldım bu şekilde. Gençler sonra onun dışında baktığı yere doğru ışınlanabiliyor bu. Bir dakika, aşağı doğru inelim bir ilk başta göstereyim size.
Allah Allah.
Aynen baktığı yere doğru ışınlanabiliyor. Öyle bir özelliği de var yani.
Onlar lan öyle. Ulan Loki sen neymişsin be?
Bu tarafa doğru mesela gittiğinde böyle parça parça bakın basıyorum. Bu tarafa, biraz daha ileriye.
Aa evet evet, biraz biraz gidiyor.
Biraz daha ileriye, biraz daha ileriye. Bu şekilde böyle ışınlana ışınlana gidebiliyor gençler.
Oha.
Haberiniz olsun. Güzelmiş ya, ben beğendim aslında. Güzel Loki. Ama Thor yine favorim de, bu da bayağı vuruyor diye biliyorum.
Yani.
Zaten bütün...
Peki sen böyle yapabiliyor musun?
Ya o yok bende. Ben Thor'un kardeşiyim ben.
<laughs>
O özelliğimiz yok bizim.
Oo, yoksa sıkıntı var demektir.
Şimdi aynen ben süper kahraman olacağım. Emad sen de bir tane süper kahraman seç.
Ben süper kahramanım. Shazam'ım ben. Dızladım, bunu da dızladım.
Ama onun öncesinde de bir şey yapacağız gençler. Şimdi benim evime bu dızcı arkadaşlarım, hani dızcılardan önce benim kendi arkadaşlarım evime girdiği için arkadaşlar, ben dedim ki bunları ben nasıl önlerim? Sence nasıl bir çözüm bulmuşumdur Emad?
Söylersin. Koruma mı tutacaksın eve, ne yapacaksın?
Yani bir nebze koruma da diyebiliriz. Gençler evime kamera yerleştireceğim. Bundan sonra bir eşyam çalındığında, aynen bir eşyam çalındığında
Ne? Ya yapma öyle şeyler.
<laughs> uzaklarda aramak zorunda kalmayacağım arkadaşlar. Kameralarımı yapıyorum. Tamamladım gibi. Şundan yaptık. Universal Block Reinforced diye. Bununla normal camlarımızı biz reinforced hale getirdik. Bu kameraları yapabilmemiz için gençler bu şekilde yapmamız gerekiyor çünkü.
Bizi kamera durduramaz biliyorsun değil mi?
Yani umarım durdurabilir diye düşünüyorum. Çünkü bir süre sonra siz kameranın görmediği tenha yerlerden geçerek böyle kenarlardan köşelerden yine arakladığınızı araklarsınız tabii.
Yani bizi kamera falan durduramaz. Anlatabiliyor muyum? <laughs> Araklayacağız. Evet.
Ondan şüphemiz yok da bir dakika şimdi şunu da şöyle çevirdim.
Ne yapalım ama evinde yani bayağı dolu.
Şimdi valla gençler o kadar kastık işte böyle oluyormuş. Gençler şimdi buraya bir tane koyarsam Tam şuraya. Bir dakika, koyabilir mi? Koyabilirim. Tamam, burası her yeri alıyor. Şimdi gelin bakalım. Şimdi bir tane buraya koyduk.
Ulan bu bir dakika. 360 derece bu ne ya?
Güvenlik önlemi işte böyle olur. Buraya bir tane koyalım. Şimdi burada da yeni yerler yaptım gençler. Buraya da koyalım ki ağaçlarımı da yolmasın arkadaşlarımız. Şuraya da koyduk. Tamam. Bunları sonra gençler kaydedeceğim. Yukarıya çıkacağım. Şu Loki'nin kafasını bir çıkarayım. Ha, çıkardım.
Ne orada göremiyormuş. Aa tamam, buldum yollarını.
Ya sen <laughs> bug'ını mı buldun? Ne yaptın?
<laughs> Bug'larını buldum tamam.
Buraya koydum. <laughs> Tenhaları şu kapının girişine de gençler şuraya bir tane koyalım şöyle bir.
Ulan şu arkadan dolanıp böyle gelsem.
Nereye koyayım? Şuraya koyayım.
O tarafa bakarken buradan geçerim ben. <laughs>
<laughs> Bir şekilde yine bulurum yolunu diyorsun. Gençler bu bir tane mesela kamerayı buna tanımladık gençler. Bu birinci kamera. Bu ikinci kamerayı tanımladık. Bu ikinci kamera oldu.
Görüyor musun beni orada?
Evet göreceğim. Sonra bunları monitöre kaydedeceğim. Bunu buraya kaydettim. Aşağı iniyoruz gençler şimdi. Sonra bunu da kaydedeceğim. Sonra da şunu kaydedeceğim. Tek tek sırayla hepsini kaydediyoruz. Şimdi de içeridekileri kaydettikten sonra yeter yeter.
Yeter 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 artık.
Altıncıyı kaydettim. Kalmadı herhalde. Hepsini kaydettik gençler. Şöyle kaydedelim bir. Şunu da kaydettim mi? Bir dakika bakayım ben. Altıncı kaydoldu. Bunu da kaydettim değil mi? Yedinci de kaydoldu. Allah kahretsin. Ha, sıkıştım. Tamam. Şimdi aynen burada da bir dakika, niye bu böyle oluyor?
7 tane mi var şimdi?
Aynen 7 tane var. Şimdi mesela bir kameraya basınca gençler onun direkt açısından da etrafı da nereleri gördüğünü gözlemleyebiliyoruz gençler. Mesela girişteki kameraya baktığımız zaman böyle açısını görebiliyoruz. Bunları da sonra monitöre bağlayacağım arkadaşlar. Bu şekilde şimdi en azından kameraları kaydetmiş olduk. Bunu da götürüp güvenlik odama koyayım. Ki yani şu güvenlik odama, şu odaya koyayım. Buradan alırım bunu, kullanırım arkadaşlar. <laughs> Artık bakalım şimdi gelsinler bakalım. Burak'a lazer falan koymuşum. Bundan sonra gençler belgelerle. Herkese karşı belgelerim olacak gençler. Eşyalarımı artık belgelerimle koruyacağım böyle yani resmen. Diyeceğim ki bir şey mi aldınız? Yok dediklerinde diyeceğim tak kamera kaydı. Al sana kamera kaydı diye. Sonra ileride mahkeme vesaire olduğunda değil mi Emad? Sen de kurmak ister misin?
Benim adım Hayalet Emad.
Vallahi girerim mi diyorsun?
<laughs> Ben istediğim yere girip istediğim yerden çıkarım. Anlatabiliyor muyum? Beni kamerayla korkutamazsınız öyle.
Aynen. Göreceğiz bakalım. Gençler gerçi şöyle bir sıkıntımız var. Bazılarımız duvardan geçebiliyor. Ama yine de illaki bir kamera açısından yakalanacaksınız arkadaşlar.
Örnek ben.
Mesela Emad aynen duvardan geçebilenler arasında. Şimdi
Peki bir şey diyeceğim. Bizim olduğumuzu nasıl kanıtlayabilirsin? Biz yüzü maskeli süper kahramanlarız.
herkesin kostümleri belli aslında.
Tüh, yemedi.
Yani kimlerde ne kostüm olduğu belli yani.
<laughs>
Oradan anlayabiliriz.
Aa, o zaman ben Iron Man kostümüyle içeri girersem Buğra abiden şüphelenir ama ben çalmış olurum.
Bilmiyorum artık yani, göreceğiz onu artık ileride. Ay, o kadarını bilmiyorum.
Oğlum çok mantıklı lan. Ulan zehirim ben, zehir zehir.
Yani o zaman da Buğra'nın kendisini mesela kameradan kendi evindeyse o sırada Buğra onu kanıtlaması gerekecek.
Ama kanıtlayamayacak, kamerası yok.
Yani bakacağız.
Gençler çok zeki değil miyim? Yorum atmayı unutmayın.
<laughs> Aynen gençler, yazın yorumlara da öneriniz varsa ben bunlardan, bu taktiklerinden nasıl kurtulurum onu da söyleyebilirseniz sevinirim.
<laughs>
Emad bu arada ben kendime bir tane kılıç alacağım. Amethyst Sword aldım. Başka ne alabilirim yanıma? Bu arada gençler şeye gideceğiz. Twilight Forest'a gideceğiz değil mi Emad senle birlikte? Aksiyonlar atılacağız orada da.
Aynen öyle. Aksiyondan aksiyona. Aksiyondan aksiyona.
Aynen öyle. Aksiyon aksiyon. Ama şöyle bir şey var. Ona da böyle süper kahraman özelliklerimizle değil de sadece biraz da kendi gücümüzle savaşmaya çalışacağız Emad'la birlikte. Acaba Gap de alsa mıydım? Var mı senin Gap'in Emad?
Ya ben çok bulaşmayacağım. Yani anlatabiliyor muyum? Ben çünkü gittiğim için biliyorum. Çok ezikler. O yüzden çok bulaşmayacağım.
Diyorsun.
Ben senin ölmeni izleyeceğim sadece.
O derece diyorsun. Zor mu?
Yani
Naga...
şöyle böyle anlatabiliyor muyum? Bir şey demek istemiyorum. Sürprizi bozmayacağım. Kendin gör.
Hadi bakalım o zaman geçelim. Gençler Twilight Forest yeni bir dünya oldu burada. Bayağı aksiyonlu zaten Emad'da da görmüşsündür.
Bak şimdi dur bir, dur bir. Bak ilk fark ettiğin şey ne oluyor?
Evet.
FPS değil mi? Böyle bir şöyle yap, bir FPS'e bak.
FPS mi?
Bak kayıyor, yağ gibi kayıyor, görüyor musun bak?
İyi şu an. Ha güzel, bir sıkıntı yok anlamında diyorsun.
Aynen bak FPS mis.
Aynen.
Havaya bak. Bak yıldızlar çok güzel.
Çok güzel ya.
Ha, birazdan ölünce göreceğim ben seni.
Vallahi.
O yıldızları izleyeceksin sen.
<laughs> Kafanda dönen yıldızlar çizgi filmlerde olur da öyle var.
<laughs>
Kafamızda yıldızlar dönerdi. Onları izleyeceğiz.
Kuş falan vardır böyle.
Burada bir savaş olmuş. Tahminimce burada Mobzilla öldü. <laughs> Biliyorum.
Burada Mobzilla öldürüldü, evet gördüğün gibi.
Biliyorum. O kadarını biliyorum. <laughs> Gördüm çünkü. Ama zaten anlaşılıyor. Şimdi gel beraber şey alalım. Neredesin Emad sen şu an? Görüyor musun beni?
Tabii sen uçabiliyorsun değil mi?
Heh, tamam. Aynen ben hani uçabiliyordum ya, hatırladın mı? Bu arada ben de...
Ben de uçabiliyorum artık.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi sana? Ben de Thor'da normalde direkt uçunca uçulmuyordu ama bir şey yaptım artık uçabiliyorum direkt. Şeysiz.
Allah Allah.
Bir özellik gelmiş gibi bir şey olmuş bana. Allah buralar çok şey tabii gençler.
Bak burada da şey var. Pac-Man'ler falan var. Bak burada mushroom şeyi var.
Aman Pac-Man görmek istemiyorum bir tane daha.
<laughs> Burada bir sürü Pac-Man var.
Ben şeye gitmek istiyorum sadece şu an Lich'i bulmak istiyorum. O cadıyı bulup öldürmek istiyorum.
Lich'i bul.
Tek isteğim o şu anda.
Kule bulman gerekiyor abla. Kule.
Aynen kule bulacağız. Gençler burada bir de sıra varmış. Sadece 7 taneydi kahraman. 7 tane kahramanın yani şeyin mobu öldürüp sırayla hepsini kafasını falan elde ediyormuşuz öldürdükten sonra. Hepsine özel item çıkıyor. Lich'ten de mesela onun asası falan çıkıyormuş diye duydum. Bir bakacağız.
Öyle mi?
Aa burada bir şey var. Ha Naga yeri var burada. Naga'ydı değil mi onun adı? Yanlış hatırlamıyorum.
Aynen. Naga bulursan öldür bak. Kafası falan düşüyor. Bir şeyler düşüyor.
Ya Naga değil de Lich bulursam daha mutlu olabilirim bence. Yani yine Naga yeri buldum. Çok fazla Naga var.
Ben de buldum, bir sürü Naga yeri var.
Aynen, ne çok Naga. Aha, Naga varmış bir tane. Bir tane şeyle deneyeceğim gençler buna. Normal vurmayı deneyelim bir bakalım. Ama çok vururuz diye düşünüyorum. Elimdeki kılıç küçük ama kötü ama.
Süper kahraman mısın?
Aynen, süper kahramanım. Aslında çok da vurmadım. 400 falan vuruyormuşum. Şeyini öğrenmek için gençler vurdum. Bir de normal insana dönüşelim hemen. Bununla vuralım bir de Naga'ya.
Bir de öyle vur.
Allah. Oo, oo, öldüm öldüm öldüm. Kafasından hasar yiyor bu arada bu arkadaşlar sadece. Öldürelim şunu bir. Ben de kafasını alayım bari. Burak'ı da öldürdü galiba bundan bir tane. Ah, ah, öldür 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 öldür.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Tek başıma savaşıyorum. Tek... Hayır, ne yapayım, üstüme üstüme geldi. Birden drop yediriyor bana. Ya gelsene.
Bedeni küçülüyor bak, bedeni patlıyor. Haberin olsun.
Aynen aynen aynen. Yavaş yavaş gidecek de. Şuradan kafasını kaçırmazsa benden daha güzel olacak. Peşinden koşuyorum Emad ya resmen. Sen kale mi arıyorsun bu sırada? Emad ne dersin? Nagi'yi görünce aklıma sen, Naga'yı görünce aklıma sen geldin.
Ben görüyorum.
Hani Nagi ya.
Emad Naga.
<laughs> Naga.
<laughs>
Patladı yine. Hadi gel buraya, gel buraya. Burada değişik şeyler de var ha. Koyunlar da var.
Gitgide küçülüyor.
Aha, bir parçası daha patladı. Aha, 16 canı kaldı gençler. Bakın 5 canı kaldığında ne kadar küçüktü. Ne düştü? Bu yemek düştü bayağı bir. Bakalım başka Naga Trophy diye bir şey düştü.
Shimmering Scale bir şeyler düşüyor. Deri falan düşüyor.
Naga scale düştü. Naga'nın scale'i düştü. İyi, o işime gelir.
Aynen. Kocaman kale buldum sana.
Kocaman kale mi buldun? Bir dakika bir dakika.
Evet bak.
Geldim geldim geldim.
<laughs>
Aha, Twilight Lich diyor gençler. Bunun içinde, bunun içinde bulduk gençler burada.
Aynen.
Bu kaleye bakar mısın? Emad duvarları ben kırmadım yalnız ha.
Bunları kim yanları falan kırılmış.
Birisi kırmış bunları.
Ben de kırmadım.
Kazman var mı senin?
Bunlar kırılıyor galiba kendi kendine. Kazmam yok da gel gel beni takip et, gel arkana bak.
Olabilir. Dur dur, girişini bulsak bunun. Ha, sen oradan gideceksin.
Girişe gerek yok, gel buradan. <laughs> Ben daha zekiyim.
Tamam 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 tamam, buradan direkt girelim. Aha, burada sandıklar var. Sandıklarda bir şey yok. Kitap var. Aşağıda mahzenler var. Dur bir bakalım.
Peki benim kazmamın olmaması. Aa, varmış, tamam.
Aha, burada ortadayım ben şu an Emad. Burada da örümcek ağları falan var.
Ben en üstte gördüm, gel en üste gel.
En üste çıkacağız. Bir merdivenden çıkıyorum ben şu an. Bir dakika.
Bak görüyor musun burada şey spawnerlar falan var.
Aa, zombi spawner falan var. Bayağı şey.
Aynen, güzel XP.
Bunları <laughs> XP de çok lazım.
<laughs>
Benim 80 XP var şu an, 50 var. Gençler yukarıda galiba da şu an neyle karşılaşacağımı bilmiyorum.
Gel gel, cadı var, cadı var. Of, top atıyor.
Aha aha aha. Aha, dur dur dur, şeyler var, zombiler var. Şu zombilerden de bir kurtulalım.
Lan ölün lan zombiler.
Zombiler ne ara çıktıysa.
Bak görüyor musun bak.
Aha aha aha, Lich bu işte, bu.
Koruma kalkanı var. Koruma kalkanı var.
Aynen, bununla yukarı çıkalım, yukarı çıkalım. Gel yukarıda savaşalım.
Çık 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 çık.
Düz yere çıkarsak daha iyi olur. Bu buradan kaçmış.
Camlı yer var.
Bu yerden kaçmış. Gelebilecek misin yanımıza? Bu yardımcıları bunun.
Aha. Allah dur, bana vuruyor. Of, fena vurdu ha.
Bir dakika bir dakika. Bana vurmadı yalnız. Sana mı odaklandı? Ne yaptı? Aha. Aha bir dakika.
O aşağıda kaldı Emad.
Yakıyor.
Emad aşağıda bu ana şey.
O zaman bunlar ışınlanıyor ya.
Aynen ışınlanıyor zaten. Elinde görüyor musun? Teleport şeyi var. Şimdi bundan o sana şey fırlatacak böyle kalkan, bak şu an 3-4 tane kaldı.
Nasıl vuracağız biz buna?
Onu fırlattığında vuracaksın ona. Her vurduktan sonra bir şey fırlatıp patlıyor.
Aa!
Emad ne oldu sana? Emad yukarı çıkıyor gittikçe. Bir dakika. Aha patlattım bir tane daha gençler. Çekil çekil önümden çekil. Yaratık çekil. Ha şimdi 2 tane kaldı gençler. 2 tanesi de dönüyor sadece kalkanın. Bir dakika bir dakika, yemek yemem lazım. Allah Allah Allah, yemek yemem lazım. Geliyor peşimden. Aa bir dakika. Yukarı çıkabilirsem, o da gelirse çok iyi olur aslında. Emad sen yaşıyor musun?
Ben yaşıyorla yaşamıyor arasında bir mücadeledeyim.
Aha yukarı çekiyor onu.
Ah!
Yukarı çekiyorlar onu. Geldi geldi geldi. Heh tamam geldi.
Bunu biz nasıl öldüreceğiz ya?
Tamam bak şimdi. Heh bir tane daha patlattım. Kaçtı.
Dur, ışınlanıyor. Aa! Ender Pearl atıyor.
Gelsin gelsin gelsin. Aynen işte. Aha aşağı düştüm. Allah beni aşağı attılar. Geldim geldim tekrardan.
Bak bak bak, Ender Pearl attı, geri savurdum. Geri savurdum Ender Pearl'ünü.
Aha bak şeyleri yenilendi. Ya Ender Pearl attığında geri savurmak gerekiyor. Canım niye yenilenmiyor benim? Abi bir daha savur, bir daha savur.
Bana attı, geri savurdum.
Her geldiğinde savurmamız lazım.
Bunu biz nasıl öldüreceğiz? Allah!
Bir dakika şimdi 3 tane şu an. 2 ile 3'e çıktı yalnız. Bir daha atsın. Hah bak öldü, ölüyor, ölüyor.
Lan öl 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 öl.
Nerede nerede?
Ölüyor mu?
Aa Emad düştüm aşağıya. Geliyorum tekrardan. Nerede şu an?
Gel gel yukarı gel. Öldü bu.
Nerede nerede nerede? Öldü değil mi? Öldü tamam. Tamam süper.
Bu öldü.
Aynen işte şey kalkanını bitirdik. O yüzden öldü.
<laughs>
Var bir saatte anca öldürdük ya vallahi bu.
Bunu koruyan kalkanı mıymış?
Aynen o kalkanı azaldıkça işte damage yiyor. Damage yedikten sonra direkt ölebiliyor. Ne çıktı sana, bir şey geldi mi?
Aa bir şey değil mi?
Aa geldi.
Ben bunun kalkanını ben nasıl yok ettim lan? Ben neymişim be?
Ben yo bir kere de yok etmedim ki. 7-8 tane ne kalkanı oluyor. En son 3'te 2 kaldı. 1 kaldı. Bitti işte ondan sonra.
Öyle mi?
Aynen.
Gençler ben Lich öldürmeyeceğim kesinlikle. <laughs> Bu bitti yani.
Aynen. Çok sülük gibi ama bak bak bende ne var.
Aa! Oha bayağı vuruyor. Dur dur.
Aha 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 tarıyor.
Öleceğim dur. <laughs> Dur öleceğim.
Emad 1 vurdum. 2 vurdum. Basılı tutunca tarıyor. Canı da azalıyor ama bayağı vuruyor.
Tamam tarıyor da vurma yani.
82 şarjı var.
Canım gidiyor.
Emad bu şarjlıymış. 82 tane kaldı hakkı bunun. Yalnız aynen.
Öyle mi? Aa şeyle şarj edersin. Trap şey vardı. Yeşil şeyler.
Ha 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 tamir edin. Onunla edebilecek miyiz acaba? Ev pet'in yanında mı?
Bence edebilirsin.
Ev pet'in yanında mı?
Maalesef.
Aha. Ben eve gidiyorum o zaman. <laughs> Emad
Dürürü. <laughs> Ya. <laughs> Sen nasıl bir insansın ya?
kendine çok dikkat et. Ben eve bir gideyim. Bende bir tane altın kılıç çıkmış. Başka ne çıktı ki? Lich Trophy diye bir şey çıktı.
Bu konulmuyor sadece. Tamam böyle. Bu var mıydı yoksa bizde ya? Bilmiyorum. Yoktu galiba, yeni çıkmış olması lazım.
Bende Raw Venison diye bir şey var.
Sende Venison. Ha, Venison ayı eti oluyor genelde de başka bir şey çıkmadı değil mi sana? <gasps> Ender Pearl var burada.
Yok, bana hiçbir şey çıkmadı.
Bayağı bir Ender Pearl düşmüş etrafa. Başka bir şey çıkmadı. Ya gençler çok da güzel bir şey çıkmadı aslında. Yani ama önemli olan zaten bunu...
Vardır bir olayı ya bunların.
Aynen. Daha sadece zaten bunu öldürmek değil amaç, hepsini tamamlamak burada Twilight Forest'taki farklı mobları. Yani normal dünyadaki gibi değil de.
Ben tabloları çalıyorum.
Abi Emad aşağı attı beni.
<chuckles> Ben tabloları çalıyorum.
Ben bir eve gidip deneyeceğim. Ben eve gidiyorum Emad, kendine çok dikkat et.
Sağ ol abla ya.
<laughs>
Beni burada tek başıma bıraktığın için.
Orada seni esir ettim, geldim buraya. Gençler bir deneyeceğim bunu ya da yayında deneriz arkadaşlar bunu tamir etmeyi. Bu şekilde Lich'i de öldürmüş olduk.
Ben yolumu buldum.
Sen zaten Emad her türlü bir yolunu bulursun. <laughs> Aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma hala abone olmayı unutmayın.
Geli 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 geli.
Bugün bir dahaki bölümde ne olmamı istiyorsanız onu yorumlara yazın. Loki'yi istiyordunuz. Oldum ve güzelmiş. Gerçekten beğendim. Uçabiliyor. Çok güzel hasar vurabiliyor. Asası var. Işınlanabiliyor. Bayağı bir özelliği var. Uzaktan da hasar vurabiliyor. Benim Thor yakından vurabiliyordu genelde. Çok uzaktan vuramıyordu arkadaşlar. Güzel oldu. Aşağıdan video beğenmeyi, kanalıma hala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.
Bye.
16.30'da da yayınımız var. Bay bay.